İyi misin? Sağ ol, teşekkür ederim. Hazır mıyız arkadaşlar? Peki, teşekkürler. Değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de artık ne olursa insanlarımızı şaşırtabilir. Nasıl bir yolsuzluk, nasıl bir hukuksuzluk, nasıl bir adaletsizlik olursa insanlar buna tepki gösterirler. Sivil toplum örgütleri, sendikalar, akademisyenler, Türkiye'de yaşayan, Türkiye'nin iş insanları, Türkiye'nin dinamikleri, Türkiye'de ne olursa artık yetti artık der. Bakın, Avrupa'nın en büyük entegre tesisi olan, Türkiye Cumhuriyeti ordusuna ait olan tank palet fabrikası beş kuruş bedel ödenmeden Ethem Sancak denilen birisine ve kendisine ortak aldığı Katar ordusuna yirmi beş yıllığına peşkeş çekildi. Türkiye'den tek bir ses çıkmadı. Tek bir ses. Cumhuriyet Halk Partisi ilk günden beri bunu dile getiriyor. Ethem Sancak, ben savunma sektörüne girmek istiyorum dedi. Tayyip Erdoğan'a gittim. Benim param yok dedim. Peki dedi. Ne yapabilirim? Katar, Katar emirini arayın dedi. Peki arayayım. Aradı Katar emirini. Katar emiri Katar ordusunu Ethem Sancak'ın B M C şirketine ortak etti. Daha sonra milli tankımızı prototipini yapan yerli firmanın elinden Altay tankı ihalesi bizzat alındı ve Cumhurbaşkanı'nın da ifadesiyle ilk tank üretim tarihi on sekiz ay sonraya verildi. Altay tankı ihalesinden bugüne kadar çıt yok. Peki bu arada ne oldu? Bu arada ben Sakarya milletvekiliyim. Ethem Sancak da bir ulusal haber kanalında şöyle diyor. Ya akıllı olan Türkiye'de parayı bulur diyor. Siz de akıllı olun, kazanın diyor. Milletin gözünün içine baka baka. Sakarya'da Karasu ilçesinde otoyola yakın, denize limana yakın, sahil kenarında iki milyon metrekare arazi Ethem Sancak'a bedavaya verildi. Yanlış duymadınız. Bir tek ekmeği bedavaya alamayan vatandaşı Açlık ve yoksulluktan kıvranırken Ethem Sancak'a Sakarya'da Karasu ilçesinde iki milyon metrekare arazi bedavaya verildi. Bunun beş yüz dönümü, beş yüz dönümü köylülerin de arazilerinin bulunduğu, köylerin de bulunduğu kamulaştırılması gereken bir araziydi. Ethem Sancak dedi ki benim bunlara verecek param yok. Ama iktidar dedi ki sen merak etme. Onların parasını da Türkiye Cumhuriyeti Devleti öder dedi. beş yüz dönümlük arazinin parası kamulaştırıldı, ödendi, Ethem Sancak'a verildi. Ethem Sancak dedi ki bunun altyapısının güçlendirilmesi lazım, benim param yok dedi. Ne demek Ethem Bey dedi Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı, altmış milyon lira zeminin güçlendirilmesi için para verildi. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye'nin en büyük teşviğini alan Ethem Sancak aradan yaklaşık iki buçuk, iki yıl geçmesine rağmen ne bir tankı işletir vaziyette ortaya koydu ne de sesi sedası çıktı. Şimdi ne oldu? Ethem Sancak nerede? Tank yok. Bugüne kadar yapılan bütün o aldığı ihaleler ve yaptığı işler yanına kar kaldı. Ethem Sancak'ın ortağı Tayyip Erdoğan'ın köylüsü Talip Öztürk de ortada yok. Devlet kaynaklarından aldıkları milyarlarca lira yanlarında B M C'nin hisselerini bir firmaya devrettiler. Peki devletin bu milyarlarca liralık parası onlar ne olacak? Onlar Ethem Sancak'ın cebine kar kaldı. Peki bir de B M C'yi tank paleti yirmi beş yıllığını aldıktan sonra değer artırımı olarak da belli bir noktaya getirdiği için onu devrederken aldığı milyarlar onlar da Ethem Sancak'ın, Talip Öztürk'ün cebinde. Sadece onun cebinde mi? Cebinde olan parayı birileriyle paylaşıyor mu? Onu Allah'a havale ediyorum. Ama hem Sakarya Milletvekili hem de Cumhuriyet Halk Partisi'nin Grup Başkan Vekili olarak benim ülkemin milyarlarca liralık kaynağına neden Ethem Sancak oturdu? Neden Talip Öztürk oturdu? Benim ülkemde açlık varken, yoksulluk varken, pandemi varken, esnaf sürünüyorken, çiftçi kan ağlıyorken, insanlar kendi hayatlarına son veriyorken milyarlarca dolar Ethem Sancak'ın cebine neden girdi?
Bunu soruyorum. Bunun peşini hem bu dünyada hem öbür dünyada asla bırakmayacağım. Asla bırakmayacağım. Ama Türk ordusu için doğru olanı da söylüyorum. Eğer Türkiye'de bir tank üretilecekse bunu yerli sermaye ile yapacaksınız. Yerli sermayenin en büyük ortağı, ortağı Türk ordusu olmalıdır. Bunu yapacak güç, bunu yapacak mühendis, bunu yapacak akıl, bunu yapacak birikim Türkiye Cumhuriyeti'nde mevcuttur. Yalnızca irade, yalnızca çalmayan memleketi için, ülkesi için bu işi yaptırtacak bir kişiye ihtiyaç vardır. Bir yönetime ihtiyaç vardır. Bu yönetim A K P yönetimi o yönetim değildir. Değerli arkadaşlar, şimdi bu iktidar ne söylerse insanlarımız inanıyor. Kabul ediyorlar. Bu iktidarın başbakanı çıktı televizyon kanallarına, dedi ki çok yakın zamanda milli uçağımız göklerde semalarda dolaşacak dedi. İnsanlarımız inandılar. Götürdüler, gani gani oylarını AK Partisi'ne verdiler. Milli uçak var mı? O günkü haber sitelerine girin, hatta uçağı bile gösterdiler. Ama şu anda yok. Dediler ki yerli araba yapacağız. Prototipini gösterdiler. Yıllardan beri, on dokuz yıldan beri iktidardalar söylüyorlar. Nerede yerli araba? İnsanlarımız inandı. Bak Tayyip Erdoğan araba da yapıyor, uçak da yapıyor dediler. Nerede? Yok. Tayyip Erdoğan kürsüye çıktı. Dedi ki uzaya gideceğiz dedi, uzaya. İnsanlar buna inandılar. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın bir numaralı yardımcısı çıktı televizyonlara, dedi ki uçan araba yapacağız. Pes ya. Bir milletle böyle dalga geçilir mi ya? İnsanlar bu kadar hafife alınır mı ya? Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu kadar küçültülür mü? Yazık değil mi bu insanlara? Ama sizin güvendiğiniz bir şey var. Siz yalan söyledikçe insanlar size oy vermeye devam etti. Ama bugün artık o gün değil. Gerçekleri açık açık konuşacağız ve söyleyeceğiz. Sizin bakanınız Ruhsar Pekcan Daha ne yapacaksınız bu ülkeye de? Ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Bakanınız bakan olmadan önce Gümrük Müdürlüğü tarafından bu kadına dikkat edin. Nüfusu olan kişilerin adlarını kullanarak usulsüzlük ve yolsuzluk yapabilir diye uyarmış. Tam da Tayyip Erdoğan'ın aradığı bakan. E devlet demiş ki işte böyle bir kadın var burada. Tayyip Erdoğan da almış onu bakan yapmış, Ticaret Bakanı yapmış. Neden? E kadının sicilinde var yolsuzluk, usulsüzlük. Tam aradığı adam. Gelmiş oturmuş bakanla Ruhsar Pekcan hemen kocasıyla beraber bir şirket kurmuş. Kurduğu şirket tam da işi götürebilecekleri bir şirket. Bir savaşta bir de salgında vurgun vururlar bunlar. Şimdi bu salgında ne lazım? Dezenfektan lazım. Bir dezenfektan şirketi kurmuşlar. Peki ellerinde kalır mı mal? Kalmaz. Neden? Adamın eşi Ticaret Bakanı. Ortağı Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan. Sen ihaleyi açmışlar. İhaleyi en ucuz verene değil, en pahalı verene, kendi eşine, kendi ortağı olduğu şirkete vermiş. Üstelik de diğerlerinden daha pahalı bir şekilde. İş ortaya çıktı. Peki yahu bakkaldan bir kurşun kalem birisi alsa hesabını mahkemeler sorar. Ruhsar Pekcan şu anda ne yapıyor? Kendisiyle ilgili açılmış tek bir dava var mı? Yok. Neden? Milletin şu manzara karşısındaki suskunluğu onları rahatlatıyor da onun için. Sivil toplum örgütlerinden hiç ses çıkmadığı için. Sendikalardan hiç ses çıkmadığı için. Sanatçılardan hiç ses çıkmadığı için. Bas bas bağıran Cumhuriyet Halk Partisi, yargılanması gereken diyen Cumhuriyet Halk Partisi ama Türkiye Cumhuriyeti'nin dinamiklerinden tek bir ses yok. on yedi yirmi beş Aralık'ı unuttuk değil mi? Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan telefondan oğluna diyor ki, oğlum paraları sıfırladın mı diyor. Yok baba diyor, o da tam anlamıyor. Telefonla da konuşmayalım diyor. Ya o kadar çok para var ki diyor. Nasıl sıfırlayacağımı bilemiyorum diyor. Ne oldu arkadaşlar? Recep Tayyip Erdoğan çıktı dedi ki, yahu önemli olan paraların sıfırlanması değil, önemli olan benim telefonumun dinlenmesi dedi. E millet doğru vallahi dedi. Doğru.
Halk Bankası'ndan, bakanların yatak odalarından milyon dolarlar çıktı. Ayakkabı kutularında. Devletin unsurları gittiler, el koydular. Ne oldu? Milletin parasıyla vergisi, üstelik faizi ödenip o paralar verildi. O hırsızlık yapanlar Türkiye Cumhuriyeti'nde büyükelçi olarak atandılar. Büyükelçi olarak. Arkadaşlar soruyorum. Bir ülkede yetti artık diyebilmek için bir iktidarın daha başka ne yapması gerekiyor? Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanı bir ulusal televizyonda evet doğrudur, her ay mafyadan on bin dolar rüşvet alan bir siyasetçi var dedi. Ben bunu savcılar çağırırsa söylerim dedi. Ya Süleyman Soylu, sen Türkiye Cumhuriyeti'nin İçişleri Bakanısın. Savcıların çağırmasına gerek yok. İçişleri Bakanı olarak emniyete emir vereceksin. Mafyanın haraca bağladığı siyasetçinin dosyasını savcının önüne koyacaksın. Koyabildin mi? Koymuyorsun. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı bizim baskılarımızdan sonra getir o kişinin adını dedi. yirmi günden beri getirip masanın üstüne koydun mu? Yok. Hala o koltukta nasıl oturuyorsun? Türkiye Cumhuriyeti Devleti seni İçişleri Bakanı olarak hala o koltukta nasıl oturtuyor? Bütün kirli işlerde elin var. Bütün kirli işlerde mafyayla ilgili elin var. Uyuşturucuyla ilgili elin var. Cinayetlerle ilgili elin var. Türkiye'de darbe kalkışması yapıp da giden insanlar elini kolunu sallayıp gittiler. Hiçbir tanesini yakalayamadın. Türkiye'yi soyanlar elini kolunu sallayıp gitti. Tek bir şey yapmadın. Senin gücün millete yetiyor. Soysuza, arsıza, hırsıza, mafyaya değil. Mafya seni rezil ediyor. Ama sen kendini daha fazla rezil ediyorsun ama Türkiye yetti artık demiyor. Yetti artık demiyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı çıktı. Dedi ki arkadaşlar, yahu bir darbe kalkışması oldu, FETÖ darbe kalkışması. Cumhurbaşkanı bir telefonun arkasından millete sokağa çıkın dedi. Kendisi de gitti bir yerde gizlendi. Sokağa mı çıktı? Hayır. Tankın üstüne mi çıktı? Hayır. Milletle beraber caddelerde miydi? Hayır. Caddelerde olup da ölen insanlar, şehit düşen insanlar için Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı yardım kampanyası başlatıyorum dedi.
Yardım kampanyası başlattı şehitlerle ilgili milyonlarca lira para toplandı. Peki şehit yakınlarına verildi mi? Hayır. Paranın üstüne Tayyip iktidarı oturdu. Çöktüler paraya. Yahu siz mafyayı dışarıda ne arıyorsunuz? Zihniyet mafya zihniyeti. Zihniyet mafya zihniyeti. Peki yetti artık diyen var mı? Cumhuriyet Halk Partisi yetti artık dedi. Liderimiz Kemal Kılıçdaroğlu adalet için Ankara'dan İstanbul'a yürüdü. Milyonlarca Cumhuriyet Halk Partililer, Millet İttifakı'nın unsurları, vatanını sevenler biz buradayız dedi Maltepe'de. Sendikalar, odalar, yıllardan beri başkanlık yapanlar. Tek bir ses var mı? Tek bir ses. Neden? Dümeniniz iyi değil mi? Ama millet öyle değil. Bu ülkenin Cumhurbaşkanına Trump dedi ki aptal olma dedi. Aptal olma dedi. Peki Cumhurbaşkanının bir sesi çıktı mı? Hayır. Amerika'ya gideceğim, onun masasının üstüne koyacağım dedi. Koydu mu? Biz bilmiyoruz. Yok böyle bir şey. Aptal olma dediği Cumhurbaşkanına Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre yargılanan rahiple ilgili Tayyip Erdoğan çıktı gürledi. Dedi ki bu fakir burada olduğu müddetçe o rahipin yargılanmasını kimse engelleyemez. Kimse alamaz dedi. Trump telefonu açtı. Rahibe özel uçak verdiler. Bir gün içerisinde gitti. Nasıl bir Türkiye Cumhuriyeti hukukudur? Nasıl bir Türkiye Cumhuriyeti devletidir? Nasıl bir Türkiye Cumhuriyeti iktidarıdır? Tek bir ses çıktı mı? Odalardan, sendikalardan, sivil toplum örgütlerinden, Türkiye'nin dinamiklerinden yetti artık deniyor mu? Hayır. Gerçekten samimi miyiz? Hepimiz kendimiz için. Ermeni soykırımında gerçekten bu kadar hassas mıyız? Yıllardan beri Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Ermeni soykırımıdır demedi. Demedi. Ama Biden geldi, ilk önce telefonu açtı, ben Ermeni soykırımı diyeceğim dedi Recep Tayyip Erdoğan'a. Üç buçuk dakikalık konuşma, karşı taraftan telefondan çıt yok. Çıt yok.
Neden çıt yok? Çünkü Amerika'ya gitti geldi. Gitti geldi. Gazeteci soruyor. Diyor ki ne oldu Ermeni soykırımı meselesi? Masaya koyacaktınız. Türkiye'den gitmeden önce söylediniz. Soracaktınız Biden'a niye böyle dediniz diye. Hamdolsun diyor. Hiç diyor açmadı, Allah'a şükür diyor. Ve içimi en çok acıtan şey gülüyor. Gerçekten bu atanlar tutanlar, gerçekten milliyetçiyim diye içi yananlar, gerçekten bunu görüp de içiniz yanmıyor mu? Vicdanınız acımıyor mu? Uyku uyuyabiliyor musunuz? Bu aldatmaca karşısında. Ben o gülüşü iyi bilirim. Suriye'de on üç kişi şehidimiz olduğu zaman şehit cenazeleri, evlatlarımızın cenazeleri daha kalkmadan A K P kongresini iptal etmeyip kongrede aynı gülüşü yapan Recep Tayyip Erdoğan'ın o gülüşünü iyi bilirim. O gün de içimi yakmıştı, bugün de Ermeni soykırımında o gülüş gene içimi yakıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin odaları, sendikaları, akademisyenleri, sanatçıları, Türkiye'nin dinamikleri, her konuda eleştiriyi kendisine hak görenler, hiç mi sesiniz çıkmayacak? Biz bütün milletvekilleriyle Türkiye'nin dört bir köşesinde haykırıyoruz. Doğrudur. Biz de bunun arkasındayız denmeyecek mi? Değerli arkadaşlarım, Merkez Bankası'ndan bu ülkeye ait yüz yirmi sekiz milyar dolar gitti. Bir günde. Normal rutin şu. Merkez Bankası yüz yirmi sekiz milyar doları eğer döviz faiz dengesini sağlamak için satıyorsa bunu duyurur. İnternet sitesinden bu para kime gitti bilinir. Kime ne kadarı satıldığı bilinir. Bugüne kadar yapılan bu uygulama yapıldı mı? Hayır. yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede diyoruz? Soruya cevap veren var mı? Hayır. Peki yüz yirmi sekiz kuruşa muhtaç ettiğiniz bu milletin yüz yirmi sekiz milyar dolarını kendi yandaşlarınıza verdiniz. Yalan mı? İspat ediyorum. Bu pandemi sürecinde Türkiye'de seksen dört bin kişi milyarder oldu.
Çiftçi yoksullaştı, esnaf yoksullaştı, kamyoncu feryat ediyor, ev kadınları isyan ediyor. Bugün onların günü, onlar için de haykıracağız. İnsanlar intihar ediyor. yüz yirmi sekiz kuruşa muhtaçlar. Ne oldu? O para da uçup gitti. Naci Ağbal'ı göreve getirdin. Dört ay sonra görevden aldın. Görevden almadan bir gün önce Merkez Bankası'nın rutin satışı yüz elli milyon T L iken bir günde dört yüz elli milyon T L satıldı. O para nereye gitti? İşte sarayın iki yıl, üç yıl, dört yıl içerisinde zenginleştirdiği o bir avuç insana gitti. Ya Türkiye'de yaşayan insanlarımız, onlar açlıkla, yoksullukla hala mücadele ediyorlar. iki bin on dokuz rakamları açıklandı. yedi yüz bin kişi daha yoksulluğun saflarına katılmış. Üstelik de pandemiden önceki yıl en zengin ve en yoksul arasındaki makas gittikçe büyümüş. iki bin yirmi yıl içerisinde tam seksen iki bin kişi, seksen iki bin kişi milyarder olmuş. Değerli Türkiye Cumhuriyeti'nin aziz vatandaşları, biz bize verdiğiniz görev için alnımızın teriyle mücadele etmeye devam ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideri Kemal Kılıçdaroğlu ve Cumhuriyet Halk Partisi kadroları bu Türkiye Cumhuriyeti'nin mevcut kaynaklarını, birikimini yönetmeye hazırdır. Türkiye'nin kaynakları vardır. Toprağı vardır. İnsanı, çalışkan insanı, zeki insanı, pırıl pırıl insanı vardır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ihtiyacı olan tek şey doğru yönetilmektir. Bunun için milletin iradesine ihtiyaç vardır. Artık her şeyi bir avuç insanla paylaşan bu saray iktidarından bir an önce Türkiye kurtulmalıdır. Bizim çiftçimizle ilgili, esnafımızla ilgili, öğrencilerimizle, apartman görevlileriyle, işçilerimizle, esnafımızla, hepsiyle ilgili, Türkiye'nin bütün sorunlarıyla ilgili, Güneydoğu sorunuyla ilgili, Türkiye'nin dış politikasıyla ilgili çözüm önerilerimiz, kadrolarımız, birikimimiz, yüz yıllık bir duruşumuz mevcuttur.
Bir tek şey eksiktir. Yetki. Bu yetki için erken seçim gerekir. Bir an önce sandık başına gitmek gerekir. Türkiye'nin başına müsilaj gibi bela olmuş bir iktidarı nefes aldırmayan, hava aldırmayan, insanlarımızı yokluğa ve perişanlığa sürükleyen bu müsilaj anlayışını ortadan kaldırmalıyız. Yok etmeliyiz. Bir daha da olamayacak şekilde Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün kanallarını, bütün güçlerini, bütün birikimlerini tekrar bir araya getirip dışarıda ve içeride güçlü bir Türkiye'yi inşa etmeliyiz. Bunun için Millet İttifakı hazır. Bunun için Cumhuriyet Halk Partisi hazır. Bunun için bir tek şey gerekiyor. Sandık. Teşekkür ederim.
Başkanım, bir sorumuz olabilir mi? Çok kısa.
Buyurun.
Sizden önce basın toplantısı yapan Sayın Akbaşoğlu NATO zirvesini değerlendirirken zirvenin kazananı Türkiye'dir, bu bütün dünya tarafından görülmüştür ifadelerini kullandı.
Ne dedi?
Zirvenin kazananı Türkiye'dir, bu bütün dünya tarafından da görülmüştür. E, geri adım atılmaksızın elde edilen büyük kazançlar var dedi. Yorumunuz ne olur efendim?
Benden önce A K P Grup Başkan Vekili burada NATO zirvesiyle ilgili zirvenin kazananı e, A K P iktidarıdır, Türkiye'dir demiş. Arkadaşlar, şimdi ben soruyorum, insanların gerçekten yüzünün kızarıyor olması lazım. Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı gitmeden önce ne dedi? Ermeni soykırımı meselesini orada soracağım dedi. Geldiğinde ne dedi? Allah'tan açmadı dedi. Biden hamdolsun ki açmadı dedi. Peki bu başarı mıdır? Bu utanç değil midir? Bu Türkiye'nin haklı davasının Cumhurbaşkanı tarafından görmezden gelinmesinin açık ve net bir itirafı değil midir? Peki A K P Grup Başkan Vekili bundan neden memnuniyet duymaktadır? Bunu bir başarı olarak neden görmektedir? Çünkü onların beklentisi Türkiye Cumhuriyeti'nin çıkarlarıyla ilgili beklentiler değil. Onların beklentisi şu: Biden'a tam tevekkül eden bir Cumhurbaşkanı, onun sözlerine içeride ve dışarıda tam tevekkül eden bir Cumhurbaşkanı, kendi geleceğiyle ilgili Biden'a hangi güvenciler verdi, bunu bilen A K P iktidarı olduğu için söz konusu olan Türkiye'nin çıkarları değil, kendi çıkarları olduğu için böyle bir memnuniyet duymaktadırlar.
Ermeni soykırımı onların umurunda değil. S dört yüzlere verdiği para, Biden'dan bir açıklama duydunuz mu S dört yüzlerle ilgili? Ya da ne oldu? F otuz beş projesine döneceğiz mi? Milyarlarca dolar verdiğimiz uçak projesi orada heba oldu. Ona dönebileceğiz mi? Hayır. Bir cevap var mı? Hayır, yok. Suriye'deki sıkışmışlığımız ne oldu? Evlatlarımız şehit ediliyordu orada. Peki bununla ilgili bir açıklama geldi mi NATO zirvesinden? Biz orada Türkiye'nin çıkarlarını koruyacağız. Terör örgütlerinin değil sizin yanınızdayız dendi mi? Hayır. Böyle bir şey yok. Peki niye memnun oluyorlar? Kazasız belasız atlattık diye. Başka?
Efendim, e, siyaset dediniz, erken seçim dediniz ama e, Oğuzhan Asiltürk'ün e, attığı tweetler vardı. En yakın kongrede e, e, partimizi e, kuruluş kodlarına geri döndüreceğiz ifadelerini kullandı. Sizin değerlendirmeniz ne olacak? Bu e, Temel Karamollaoğlu'na yönelik de algılandı. Temel Karamollaoğlu'nu istemediğine yönelik de algılandı. E, değerlendirmenizi alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Bizim için Oğuzhan Asiltürk'ün ne dediği değil, Temel Karamollaoğlu'nun ne dediği ve duruşu önemlidir. Sarayın suyunu içmiş insanların ne söylediğine biz bakmayız. Diktatörlere karşı dimdik duran insanlarla kol kola yürümeye devam ederiz. Başka sorusu var mı? Yok. Teşekkür ediyorum.